Merhabalar sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek 9-15 Ocak haftasını yorumlayacağız. Bakalım bakalım kartlarımız size nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili Başak Burçlarına. Bir takım duygusal fırsatlarla alakalı tepkilerimizde de bizi zorla farklı tepkiler vermeye, agresif tepkiler vermeye iten bir takım unsurlar olabilir. Ama hiç üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. Biraz ayın 9'una kadar, yani bu hafta başına kadar böyle bir ne yapacağınızı bilemediğiniz bir enerjiyle sarıp sarmalanırken sonrasında hakikaten <clears throat> çok pardon <clears throat> güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabilme ihtimaliniz tamamlanma ve gücünüzü ortaya koyma ihtimaliniz çok kuvvetle muhtemel gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle de yapalım. Evet. Şimdi ne kadar güçlü olduğunuzu, ne kadar yetenekli olduğunuzu, ne kadar risk alabildiğinizi, ne kadar hayat içerisinde kendinizi ortaya koyabildiğinizi belki de ispatlayacağınız, ortaya koyacağınız bir zaman dilimi Ocak ayı. Gölgelerin gücü adına hadi güç de bende diyeceğiniz bir zaman dilimi gibi görünüyor arkadaşlar. Çok büyük büyük değişikliklerden bahsetmiyoruz. Sadece bu zamana kadar sizi geren, sıkan, gittiğiniz yolda size bir takım zorluklar çıkaran kişileri alt etme enerjisi verir burada. Belli ki bir takım kişiler hayatınızda belki de önemli bir yer verdiğiniz, belki zamanında verdiğiniz ya da hani normal şartlarda ama sizin hayatınızda elbette ki müdahalesi olan kişilerdir bunlar. Duygusal ya da maddi olarak. Dediğim gibi bu kişilere karşı gücünüzü ortaya koymayla alakalı bir durumumuz söz konusu bizim. Aynı zamanda bizim özellikle mali olabilme ihtimali var ama bakın sağlıkla alakalı da olabilir. Bir takım sorunlar söz konusu. Yer, konum, durumla alakalı da bir takım sıkıntılar, problemler söz konusu olabilir. Burada tıkanık bir takım enerjiler söz konusudur. Bu tıkanık enerjinin bize bazen hakikaten endişe verme ihtimali söz konusuyken bazen de hakikaten belki duyduğumuz şeyler, belki kulağımıza gelen şeyler, bunlar görsel de olabilir, işitsel de olabilir.
Bizi hakikaten geriyor olabilir. Burada der ki aksiyon alırken çok ince eleyip sık dokuyarak hareket etmekte fayda var. Fevri, anlık, dürtüsel hareketlerle hani bir anda hareket etmemek lazım. Sert tepkilerde bulunmamak lazım diyebiliriz. Biraz kendimizi de soyutlamış gibi de bir halimiz var. Yani işin açıkçası hem böyle tıkanık bir enerji, bir takım zor giden durumlar, yürütmekte zorlandığımız mevzulardır bunlar bizim. Bunlarla alakalı ya da birileri tarafından yok sayılma gibi bir takım durumlarda kalmış olabiliriz. Dolayısıyla da burada eğer ki bir kurban zihniyetimiz varsa veya özgüvenimizi sarsacak bir takım haller ve hareketlerde bulunuyorlarsa bu kapıldığımız histen bir an önce sıyrılmamız gerekiyor. Çünkü bu bize agresyon olarak geri dönüyor. Yani bir stres, sıkıntı olarak geri döndüğü konular ve durumlar var. Dolayısıyla da burada bizim böyle her lafa verecek bir cevabımız olabilir ama bazen o lafı sarf etmemek veyahut da işleri zorlaştırmamak adına, huzursuzluk çıkmasın adına içimize attığımız şeyler de olabilir arkadaşlar. Yani tam içimden geleni söylemiyorum. Çünkü bu belki bir dedikoduya sebebiyet verecek, belki bir doğru mudur değil midir, bu haberin aslı var mıdır yok mudur? Her duyduğunuza, her işittiğinize inanmamanızı salık verebiliriz burada. Ya da hani ağzımızdan çıkan kelimelerin başka bir tarafa hemen yetiştirilme ihtimali burada. Bu da gergin bir atmosfer yaratabilme ihtimalini gösterir arkadaşlar. Oraya bir dikkat etmekte fayda var. Derken şunu söylemek istiyorum aynı zamanda. Sizin yeni bir takım bağlantılar, duygusal bağlantılar olabilme, duygusal ilişkiler kurabilme, arkadaşlık, yeniden sıkıntılı süreçlerin kapanıp yeniden o umudunuzun, o sevgi tohumlarınızın atılmasıyla alakalı bir durum. Belki de kalbinizin yeniden çarpma ihtimali, hani daha yüksek adrenalinli çarpma ihtimali söz konusu. Bastırılmış duyguları da açığa çıkarma eğilimi çok kuvvetli, muhtemel gibi duruyor. Yani içimizde bizi zorlayan, bizi sıkıntıya koyan, bastırılmış herhangi nasıl bir duygumuz varsa, bir parçacık dahi olsa İçim içime sığmıyor dediğiniz noktalar da olsa burada ciddi anlamda bir açığa çıkma, duyguların açığa çıkma eğilimi çok kuvvetli muhtemel görünür arkadaşlar. Sadece bizi burada tutan bir takım konular var. Bunlar da bazen ne hissettiğimizde ya da nasıl bir hamle yapacağımızdaki tereddütlerimiz söz var. Yani bu tereddütlerle alakalı bize der ki yani kararlı bir şekilde direnç gösterdiğimiz konular da var aynı zamanda. Kendimizi savunmak da istiyoruz. Aynı zamanda bir meydan okuma isteğimiz, arzumuz da var. Bu da herkeste olabilecek kişisel ego ile alakalı. Beni hani duygusal veya realitede bir şekilde beni zor durumda bıraktı. Beni geren bir takım kişilere ve durumlara karşı bir direniş, bir savunma ve aynı zamanda bu kişilere karşı belki de motivasyonumu korumam gerekiyor dediğiniz ama tam manasıyla da kendimi açamıyorum. Çünkü burada diyor ki duyguları açığa vurman gerekiyor. Tam da açığa vuramıyorsun kendini ve güvensizlik var aşırı derecede. Çünkü insanlara güvenme problemi yaşıyoruz. O geçmişte belki de yaşamış olduğumuz bir takım konulardan dolayı tam manasıyla duygularımızı açığa vurmakta tereddütlerde kalıyoruz diyebiliriz. Burada bize der ki bu ay, özellikle bu hafta geçmişi bırakmamız gerektiğinin farkına varmamız. Bitmesi gereken işlerimiz bitecek. Ve o kendi kendine, kendi sınırlarında yaratmış olduğun, belki zihninde hani bunu bırakamıyorum, bu konuyu atlatamıyorum, bu konunun altından kalkamıyorum dediğiniz her türlü konuyu hakikaten bunlar geçmişte olma ihtimali yüksek, kuvvetle muhtemel, bunu bırakma gereği var diyor. Yani oradan bir çıkmamız icap ediyor. Oradan çıktığımız takdirde zaten hakikaten taşlar bir şekilde yerine oturacak gibi görünüyor. Çünkü şey var orada, yani işte o zaman kendimize olan özgüvenimizin artması, ne istediğimizi daha çok iyi bilmemiz ve bizim hayatımızla alakalı bir dönüm noktası. Daha değer verdiğimiz, sevdiğimiz, bizi tamamlayan kişilerle bir arada olma. Hani kafa dengini bulma, kendi dengini bulma. Arkadaşlıktan tutun özel ilişkilere ve iş ilişkilerine kadar istikrarı sağlama. Aynı zamanda böyle evlilik hazırlıkları olanlar ve bir takım maddi manevi veyahut da ailesel problemlerden dolayı hiyerarşi yaşayanlar, sıkıntı problem yaşayanlar, hayatını zorlaştıran kişilerle bir arada olan kişiler de bunları ancak bu şekilde atlatabileceklerini söyleyebilirim. Ama biraz toparlanma ihtiyacı var. O toparlanma sonrasında da hem özgüvenimizi hem gücümüzü ortaya koyacağımız bir takım durumlarla karşı karşıya kalacağız gibi görünüyor. Çünkü o güç kartı orada çok önemlidir. Büyük alamettir işin açıkçası. Ve bize burada der ki Hakikaten sen cesaretli olabilirsin. Evet, tuttuğunu kopartabilirsin. Evet, gerektiği yerde risk alabilirsin. Bunların hepsi senin bünyende var. Ama bazen sükunet en büyük güç göstergesidir. Çünkü o bir yükseliş, bir liderlik, bir yönetimle alakalı bir takım gündemlerimiz söz konusu olabilir ama her konuda düşüncelerimizi ve eylemlerimizi şifalandırmaktan geçer bu kazanımların kaynağı diyebiliriz. Yani bu kazanımları elde etmek istiyorsak burada hem sükunet hem de daha güç düşünüp bir hareket etmek gerekir diyebiliriz. Dürtüsel hareketlerden kesinlikle ya da içgüdüsel aksiyonlardan, reaksiyonlardan geri durmakta fayda var. Bazen bizim endişeden dolayı hani bir geri plana attığımız konular ve durumlar varsa hani bunu hedeflerimizi hakikaten böyle kızgınlıkla bize yapılan şeyleri hatırlaya hatırlaya verdiğimiz tepkilerle aslında kendi hayatımızı burada zorlaştırıyoruz. Bunları bir kenara bırakarak hareket edersek hayatımızı tamamlama, düzene sokma, gerçek gücümüzü ortaya koyma ile alakalı bir durum var. Lütfen kendi gereksinimlerinizi, kendinizi bir tarafa atıp bir kenara itip birilerinin size yaşatmış olduğu hoşunuza gitmeyen duygular, hisler, yaptırımlar, hareketlerle hayatımızı zorlaştırmayalım diyebiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Dilerim aydınlatıcı bir rehberlik olmuştur.